Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün ailece gittik ee, Zorlu Center'a, Apple A V M'ye girdik. Oradan e, eşime bir tane iPhone on dört Pro beğendik. E, gönlü olsun dedik. Onu da aldık. Sizlerin huzurunuzda burada açılışını beraber yapalım istedik.
Açılış yapacağız.
O yüzden açmadık, hep beraber açalım diye. Evet yavrum, aç. Bir görelim. on dört Pro'muz nasılmış? Bücürlerde. Hmm.
Çok güzel duruyor.
Evet.
Görüntüsü güzel.
Şunu alalım bir.
Aa, şunu da açalım. Bu neymiş?
Yapsın ya.
Camını silmek için olabilir. Bilmiyorum. Amblemidir herhalde.
Bismillah. Çok güzel ya.
Hayırlı uğurlu olsun yavrum. Güle güle kullan.
Sağ ol. Güzelliğe bak bak. Nasıl?
Duron ma, nuk po duron ma. Jo me ty, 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 s'kisha dash munda ty, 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 po du prap me t'pa, kaj, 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 loti atu tha, ku je, ku je ti e vogla ime, a kthena jo me ty, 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 s'kisha dash munda ty, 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 po du prap me t'pa, kaj, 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 loti atu tha, ku.
Another panga, baby, calm down, calm down. Girl, this so body, booty my follow down, follow down, follow down. Girl, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you, no di for me, young girl, oh young girl. No tell me no, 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 oh, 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 oh. Baby, come give me a lo, lo.